Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar kanalımıza destek vermek için bir beğeni, bir de yorumlarda muhabbetimize katılırsanız kanalımızı desteklemiş olursunuz. Hadi videomuza geçelim. Bozo'yu üç tane zincir tutabilir mi? Tutamaz. <laughs> Vallahi ondan da görülmüş. Ee, bak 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 bak. Oğlum oraya eşme, şu, şu tarafa eş. <laughs> Babalar, babalar, babalar. Maşallah ne güzel gün var arkadaşlar bugün. Kral, oğlum şu, bari gel de şu boynundakini çıkarayım, gel. Yanıma gel. Tutmayacağım, vallahi tutmayacağım, gel. Gel oğlum. Boynundakini çıkarayım, gel Bozo. Bozo. Öyle oğlum ayağına takılır bak, gel yanıma. Gel. Bak iki dakikada suyu içip gelecek arkadaşlar, hızlı bir şekilde gidip gelecek. Gidip geliyor yani, bir de bakarak gidiyor. <laughs> Bozo gel, zeytin alan yok gel. Daha daha orada <laughs> nasıl bakıyor. <laughs> Ana. Kral. Gel lan. Şu boynundan çıkarayım dürzü. Babuş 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 babuş. Boynundan çıkarayım gel. Toygar Bey gel. Gel. Ha Pusat. Pusat Bey. Oğlum. Koca oğlan. Koca oğlan. Aferin benim oğluma. Arkadaşlar e, Bozo'yla Zeytin şu tarafa gittiler. Biz e, koca oğlan alalım. Polat'ı alalım. Cesur. Hep beraber gezelim. Yaman'ı da alalım arkadaşlar. Yürün bayım, yürün bayım. Yavaştan, yavaştan. <laughs> Gel Boyka gel. Gel Boyka gel. Haha. Yaman gel, canlandı Yaman. Aferin size, aferin. Ana Bozo. Bozogil de burada vallahi. Vay dürzü vay, vay dürzü vay. Gel Yaman, Yaman. Gel oğlum gel. Gel buraya Yaman. Gel, hayır Bozo. Eleme. Eleme.
Kızarım vallahi elleme. Kızarım bak. Düzgün dur. Yaman, Yaman buraya gel. Yaman. Yaman. Yaman şansını zorlama Yaman. Bak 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 bak. Bırak. Lan cesur. Bak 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 bak. Hayır. Hayır. Hop. Hop. Bak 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 bak. Bak hayır. Hayır oğlum hayır hayır hayır. Tamam. Cesur. Bak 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 bak. Bak. Hayır da çok şükür arkadaşlar. Ee, Yaman dürzülük yaptı, zeytinin yanına koştu. O da e, Piton'da şey Yaman'ı korumak için şeye çoktu arkadaşlar, bozoya. Çok şükür zor ayırdım vallahi. Bozo gitme oğlum. Gitme. Piton gel oğlum gel. Gel onlar gitsin, gel oğlum gel biz gezelim gel. Gel Piton. Gel bakalım oğlum gel. Ulan Yaman, ulan Yaman, ben sana diyorum ki gitme oğlum gitme dur. Daha bozonun üstüne gidiyorsun zeytinin. Dürzü. Oh. Gel oğlum gel. Piton, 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 Piton. Gel aslanım gel. Gel, gel. Gel buraya gel, gel. O da o da zeytinin peşine gidiyor vallahi. <laughs> Şöyle yukarıdan gidiyorum ki arkadaşlar bozo gibi bir atlatalım diye. Piton gelmiyor bu sefer de. Gel oğlum gel. Gel. Vay arkadaş ya. Vay arkadaş siz niye geliyorsunuz siz siz? Ben sizi çağırmıyorum ki, gidin şuradan. Yürü. Aferin size, gelin bak. Arkadaşlar bu bozoyla zeytin de yine herhalde gelecekler. Tabi bundan sonra da pek bir şey olacağını sanmıyorum da. Orada normalde de olmazdı da arkadaşlar. Aha şu dürzü yaman var ya, dürzü yaman. Daha zeytinin üstüne gidiyor lan. Bozo var işte, dayak yiyeceksin ya, biliyorsun ya. Sen, gerçi sen yırttın da adam pitonla kavga ettiler. Oğlum sen kaçtın. Gencecik adamsın. Hırr, kaçtın gittin. Bozo da vallahi şey piton e, Yaman'ı korumak için bozoya gitti. Gel. Gel oğlum gel. <laughs> Boyka da oradan bakıyor. <laughs> Gel oğlum gel gel korkma gel. Bozo bir şey yapmaz, gel oğlum gel. Bo vallahi hayvanlar bozodan ne kadar korkuyor ki. Gel gel oğlum gel. Gel. Arkadaşlar kızan olduğunda bozo vallahi hiç kimse gözü görmüyor. Ben bile yaklaşamıyorum, yeri geliyor. Gel gel. Dürzü bak durmuyor ki, şu şeyindeki boynundakini bile çıkarttırmadı arkadaşlar. Piton. Aferin benim oğluma. Aslanlar.
Aferin benim aslanlarıma. Aferin size. Pusat. Adamlara yetiştin lan, koskoca oldun ha. Hadi şuradan geçiyor uşak, gel gel. Gel o tarafa gitmiyor, gel. Gel. Dürzü dürzü. Ha. Oğlum şu boynundakini çıkarttırmadın lan. Ulan bozu yordum ben lan. Ulan bozu. Gel oğlum gel. Gel piton gel. Gel oğlum gel gel gel. Yapalım oğlum gel. Oh. Gitme Polat, gitme Polat, gel gel, hayır. Gel yanıma gel. Hayır Bozo. Bozo gel oğlum gel gel tamam. Tamam oğlum tamam gel. Gel gel gel. Gel gel aferin size gel. Gel oğlum gel. Gel hemen tamam tamam yürü. Yürü. Arkadaşlar önce en fazla böyle kuklellerdi birbirlerine. Orada Yaman'ın üstte üstüne gitmeseydi Yaman bunlar kavga etmezdi. Gene sadece dediğim gibi kukrerlerdi. Ulan Yaman, ulan Yaman. İlla kızın yanına gideceğim diye. Oh. Yorulduk vallahi. Gelin bak. Şu gölgede az durak arkadaşlar. Aşağımız çıktı vallahi. Sabah sabah tüm moral motivasyon gitti la. <laughs> Bir de erken geldiydim arkadaşlar. Kral. Dur oğlum şu boynundakini çıkarayım gel. Gel. Ayağını basma, ayağını basma dur. Dur. Ayağını kaldır oğlum. Dur oğlum. Dur bir dakika. Ulan bozo. İki dakika durup da şu kafasındakini çıkarttırmadı. Ayağına ne takılacak? Tepe aşağı gidecek vallahi. Kendi bilir ne yapayım, durmuyor. İyi dolar. Baba. <laughs> Öpüşler. Aferin size. Aferin size. Babalar, babalar, babalar. Ormana doğru gidiyoruz arkadaşlar. Bu sefer başka bir ormana doğru gideceğiz. Çaprazlama. Geçen sefer şöyle gitmiştik arkadaşlar. Aferin size. Gel.
Bozo. Oğlum şu kafandakini niye aldırmıyorsun lan? Kaçmıyor zeytin, kaçmıyor lan. Dur. Yürü oğlum yürü piton yürü. Yürü benim oğlum yürü. Elleme yürü. Hayır oğlum yürü. Tamam tamam hayır yürü. Yürü oğlum yürü. Yürü tamam bırak. Bırak. Hadi hadi. Zeytin. Yavaş gel. Gel oğlum gel piton. Gel. Babuşlar. Babuşlar. Toygar. Ha bak oğlum oraya. Oğlum orada bir yuva var sanki. Bak bakayım. Tavşan var mı tavşan? <laughs> Gir içeri gir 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 gir. Boka gir oğlum. Gir içeri. <laughs> Baba baba neye kopuyorlar bunlar? Neye kopuyorsunuz lan? Gel gel gel. Anam vallahi bunlar bir şey kaldırdı. He Cesur da kopuyor. Arkadaşlar bayağı uzaktalar. Gel gel gel. Yaman. Yaman. Babalar, babalar. Kuşlar. Gel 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 gel. Aferin size. Aferin sakin. Gel. Gel. Gel piton. Gel oğlum. Gel. Gelin bakayım. Gelin bakayım. Bak Yaman. Yaman. Vallahi bak durdu. Bak durmaz durmaz oğlum durmaz. Zor duruyor zaten. Dur. Gel buraya. Gel. Bak Yaman. Yaman. Çekil oradan. Arkadaşlar ben huyunu biliyorum Yaman. Oğlum gitme gitme gitme. Tamam mı? Gel. Gelin bak. Gel. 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 Yani diyorum ya arkadaşlar ki kesinlikle ee, gel. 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 Bozo'yla piton kavga yapmazdı. Kesinlikle arkadaşlar ben bu işi e, adım gibi biliyorum yani. Yapmazlardı. Ama ortayı karıştıran e, Yaman oldu. Çünkü ilk başta da dediğim gibi arkadaşlar piton, pitonu da getirdiğimde, kobrayı da getirdiğimde, bu arada kobrayı da bulamadık arkadaşlar. Yine bakacağım. Ee, e, Bozo genç. E, bunlar yaşlı. E, piton e, hani pitonun e, yaşlı olduğundan dolayı E, Bozo'ya seslenmeyecek. E, biliyorum yani. Çünkü e, Bozo da genç. O da onun kalıbından, iriliğinden çekindiği için seslenmeyeceğiz. Yani bunlar kesinlikle olmayacaktı arkadaşlar. Hatta olmuyordu da yani. Bu işi Yaman Bey bozana kadar. Yaman durmuyor arkadaşlar. Yaman bu e, çiftleşme konusunda kendini şey etmiyor yani. Durdurmuyor. Aferin size. Yürü. Boyka. Arkadaşlar bakın. Bozuya bakın. Boykaya bakın. Aynı ya. <laughs> Bacakları, ayakları, ayakları hep aynı. Lan küçük bozo. <laughs> Bu da ay yavrusu. Sen Boyka, şey Toygar. <laughs> Toygar Bey. Toygar Bey. Boş. Ayağına takılıyor diyorum oğlum. Ayağına, ayağına. Şu krallar. Ordu bunlar. Ordu, ordu. <laughs> Aferin size. Gelin. Hayır, tamam. Dinlenin gidelim.
Hay maşallah, bereket yağıyor arkadaşlar. Vallahi yağmura yakalandık. <laughs> Vay, yağmura yakalandırdınız bizi. Gelin. <laughs> Vallahi bir güzel yağıyor arkadaşlar, hani böyle. Ee, tane tane böyle ne güzel düşüyor. Kral, yoruldun mu oğlum sen? Yoruldun mu sen? Ben sana kaç sefer diyorum, sen benim sözümü dinlemiyorsun. Diyorum ki gitme şu zeytinin peşine. Hiçbir şey olmayacak oğlum, gel buraya. <laughs> Gel. Ha bunlar akıllı. Bunlar da var varır da bozo, bozonun korkusundan yanaşamıyor. <laughs> Öyle. Bakın arkadaşlar. Aramızda Yaman yok. Neden yok? Yaman. Yaman. Yaman kurtların, domuzların, tilkilerin kokusuna geziyor arkadaşlar. Maşallah hiç e, yanımda gezdiğini görmedim. Pırıl pırıl. Dağ tepe bak oradan çıktı. Gel oğlum gel gel Yaman. Gel benim oğlum gel. Aferin lan sana. Tam bir cengaver ya. Hiç yanımda gezmez arkadaşlar. Böyle ormana öyle bir girer. Ee, nerede olursam olayım beni geri bulur. <laughs> Yaman Bey gel gel gel. Gel oğlum. Aferin sana. Gel. Bunun kafasına da e, sprey bulamadım arkadaşlar. Bunun kafasına da karayağdan çaldım. Aferin lan sana. Uşak. Ha, Pınar'ı bulduk lan hücumla. <laughs> Ah. Suyumuzu içelim ha, bir kendimize gelelim. Gelin. Piton Bey şu suya bir gir de yat oğlum içine ha. Gel. Gel benim aslanım gel. Bozo. Yandın mı oğlum lan? <laughs> Bak. <laughs> Şu ayağındakine bak, ayağındakine. Takla takla gidiyor dürzü. İçin oğlum için. Siz gelmiyor musunuz siz? Suyunuzu için öyle yine oturun gel. <laughs> Gelin bakayım gel. Aferin oğlum ha. İşte böyle. Yat bakayım içine bir yat yat. İçine yat oğlum. Piton. Aferin lan sana.
Tüm Bey. Tüm Bey. Aferin lan sana.